Arkadaşlar, e, şimdi şu anda e, Davut Kadı, Karadavut Hazretleri Türbesi'ndeyiz. Şöyle gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Evet. Karadavut Hazretleri e, Kanuni Sultan Süleyman döneminde iki kez Bursa Kadısı yapmıştır. Bursa Kadılığı yapmıştır. Evet. Maalesef ki şöyle sadece şöyle bir e, mezar taşı kalmış. İşte yanında da iki tane böyle mezar var. Onların da kime ait olduğunu e, belli değil. Karadavut Hazretleri Kanuni Sultan Süleyman döneminde e, Bursa'mızda iki kez e, kadılık yapmıştır. Gösteriyorum. Ara sıra işte ben de buralara geliyorum böyle. Emir dua okuyorum. Gerçekten Bursa'mızda e, gezilecek çok yerler var. Çok tarihi yerlerimiz var. Evet. Özellikle bu Emir Sultan bölgemizde bizim e, çok gezilecek yerlerimiz var. Tarihi yerlerimiz var. Yatırlarımız var. İnşallah bir gün hep beraber e, buralarını gezeriz. Gösteriyorum arkadaşlar, şöyle bakın. Burada böyle e, Karadavut Hazretleri'nin şeyi var.